Um, about the reaction of your team coming back from uh, the locker room and the way you found, you know, uh, threes and climb back from down fourteen. Thank you.
Actually, we didn't start, so we start the game terrible with great stress, a lot of stress. So everybody thinks that France is much better team than us. Without Larkin, we don't have any chance. But after that, we understand that it's time to fighting, and uh, we start to make the same defense that France made in the first quarter. We start to make aggressive defense, very aggressive defense. Offensively, Buğrahan Tuncer was in an excellent uh, day, Sertaç Şanlı was in excellent day. And uh, then when we come back to the game, so we take emotions and we start to control to the game also. I think that, uh, of course, France win the game, but I think that we deserve to win. But this is basketball. Sometimes happen some things that it's, it's a miracle. And this time miracle happens against us.
Is there any other question in English here, please?
Coach, uh, Coach Rudy Gobert was uh, instrumental in the overtime. He took a lot of rebounds. Can, can you talk a bit about how you tried to contain him uh, in, during the, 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 the fourth quarter, and then like he, he exploded in overtime, for unfortunately for, for you?
So of course, to lose the game, to I like to say only that uh, we played excellent in the fourth quarter also, uh, in the final of the game until the last uh, until the last possessions. But in the overtime, so we went completely down morally. Okay, the game come back again in the in the last seconds after Gobert uh, missed the free throws, but that's uh, it was very difficult for us, especially the overtime. After uh, everybody thinks in the arena that Turkey uh, won the game in the last uh, twelve seconds.
Any more questions in English?
Coach, uh, it's never easy when you uh, lose the game like this. Uh, I would like to ask you, uh, what was in your mind at the, the end of the game after missed free throws of your team? Thank you.
What can I answer you? Nothing, nothing. I just focus on the game. Nothing. Nothing in my mind.
Thank you. Any more questions in English? Okay, we can move on to the questions in Turkish. May I please remind you to state your name and the media you work for?
Hocam öncelikle geçmiş olsun. Ejder Yasin Turan, T R T Spor. Maçla ilgili canlı yayınımız için bir genel değerlendirmenizi rica edeceğiz. Hem sizden hem de Buğrahan'dan.
Valla biraz önce İngilizce e, yayında da söyledim. Ya, bu maçın değerlendirmesini yapmak çok zor. E, ya basketbol tuhaf bir oyun. Bazen çok büyük mutluluklar veriyor insana. E, ama bazen de bu denli acı verici bir mağlubiyet yaşıyoruz. E, takım olarak, ülke olarak. E, yani benim kariyerimin belki de en can yakıcı, en ağır e, mağlubiyeti bu. Çünkü hakikaten Türk milletine, Türk halkına e, bu galibiyeti vermeye çok yakındık. E, oyuncularım müthiş mücadele ettiler. Ama olmadı. Yani biraz önce Burhan da söyledi. Aynı, buna benzer aynı şey iki bin on dokuzdaki Amerika maçında da aynısı olmuş. Kısmet, kısmetsizlik mi deriz, beceriksizlik mi deriz, aşırı heyecan mı deriz son e, pozisyonda. Basketbol böyle bir oyun. Kazandım, çok büyük bir hedefi yakaladım derken bir anda turnuvadan eleniyorsun. Söyleyeceklerim bunlar.
Thank you. One more question. Thank you.
Yani biraz önce de söyledim ben. Yani konuşacak pek bir şey yok bu maç hakkında. Aynısı ikinci defa oluyor. Hocanın da dediği gibi onun yirmi altı sene kariyeri var. Benim daha az ama ben böyle bir maç hatırlamıyorum. Yani çok, herkes çok üzgün yani. İki kere iki bin on dokuz, şimdi bu. Yani imkansızı gene başardık yani. Ya dokuz saniyede belki on sayıyla kazanacağımız maçı bir anda uzatmaya götürüp kaybediyoruz. Yani <laughs> pek bir şey diyemiyorum açıkçası.
Thank you. One more question in, in Turkish.
Numan Gülşen, N T V. Hocam, serbest atışlar kaçtı evet, fakat uzatmanın son topu da Furkan'ın kullandığı bir top ve elinden kaybettiği toptu. O oyun Furkan'ın üstünden miydi yoksa pas vermesi gerekiyor muydu?
Yani şimdi artık orada bir oyun yoktu çünkü e, altı saniye vardı. E, Gubert yani son faulü soksaydı biz mola istemiştik zaten. Orada bir oyun topu taşıyıp bir oyun e, oynayacaktık ama orada zaten altı saniye kadar rebound alınca Furkan doğrusunu yaptı. Yani orada e, faul de e, alsa gene e, son toptu. İki atışa gidecektik. Olmadı yani, geçemedi. Kapandılar tabii o pozisyonda. Kolay değil yani altı saniye kala bütün sahayı geçip bir sayıyı mağlupken böylesine bir atmosferde e, o topu değerlendirebilmek yani kısmetsizliğin son son noktasıydı Furkan'a olan.
Is there a final question in Turkish? No? Well, thank you, Buğra, thank you, Coach. This concludes the first part of the press conference. The second part will start shortly. You okay?